Merhabalar arkadaşlar, Yasemin Kaşkaya kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, merhabalar, nasılsınız? Cümleten inşallah iyisinizdir. İnşallah hepiniz sağlığınız yerindedir, afiyettesinizdir inşallah sevgili takipçilerim. Biz de gezimizi tamamladık sevgili takipçilerim. Sizlere mümkün oldukça videolar atmaya çalıştım. Sevgili takipçilerim, 1 Mart'ta mı 2 Mart'ta mı ne çıkmıştık biz Afyon gezimize. Termal Otel'den başladık sevgili takipçilerim. Size Termal Otel'den de attım videolar. Çok güzel geçti arkadaşlar tatilimiz. Kış tatili yaptık. Şöyle iyi kötü evimi toparladım. 2 gün oldu biz geleli arkadaşlar. Afyon'dan başladık tatilimize. Oradan İzmir'e uğradık sevgili takipçilerim. İzmir'e büyük oğlumu bıraktık. Üniversitesi başladı çünkü. İzmir'e gittik Afyon'dan. Oradan Aydın Didim'e geçtik arkadaşlar. Didim'den Kütahya, Uşak, Kütahya, Kütahya'dan Bolu'ya geldik arkadaşlar. Size yollarda çekebildiğim kadar çektim. Videolarımı attım kanalıma. Böyle takipçilerim. Termal Otel'de çok güzel geçti. Günümüz dolu dolu geçti. Kahvaltıdan sonra termal suya girdik. Ondan sonra 5 çayıydı. Tekrar su, akşam yemeğiydi derken 3 gün dolu dolu geçti. Sonra Aydın Didim'de Didim'e bir baktık. Didim'in ortamına nasıl bir yazlık yer diye. Eşimle birlikte baktık. Beğendik. Didim çok güzel arkadaşlar. Gerçekten. Ondan sonra Didim'e İncirli Kuyu'ya, İncirli Kuyu demişim. İncirli Ova'ya uğradık. Eşimin arkadaşına jandarmadan emekli oldu. Eşimin arkadaşı da, biz de emekli olduk. Biz olalı 6 yıl oldu. Şimdi arkadaşlar o arkadaşına da uğradık. Çok güzel bir evleri vardı ama ben orada çekim yapamadım tabii. Evin sahibi izin verirse çekim yapabilirim arkadaşlar. O beyefendinin eşi izin vermedi. Çıkmak istemiyorum dedi. Eğer çıkmak isteseydi çekecektim onun evini YouTube'a. Saygıyla karşılıyorum. Çok iyi bir bayandı. Ben onu çok sevdim. Keşke sizlere de tanıştırabilseydim. Çok iyi bir bayan. Kendisi Artvinliydi. Eşi Karslı. Eşimin Van'dan beraber çalıştığı arkadaşı.
Böyle arkadaşlar, emekli başçavuş kendisi. Böyle sevgili dostlarım. Onlar emekli olmuşlar. İncirliova'ya yerleşmişler. İncirliova'ya da uğradık işte onlara. Gerçekten İncirliova çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Her şeyi bol diyor Tülay arkadaş. Sebzesi meyvesi o kadar bolmuş ki gerçekten çok güzel yerler. Aydın gerçekten çok güzelmiş. Bunu anladım. Böyle sevgili takipçilerim, şimdi evdeyim. 2 gündür arkadaşlar inanın ki yani tatilden dönmek de zor, çok şey oluyor. Yorgunluk oluyor. Bavullar, her şeyler. İşte daha iki makine daha çamaşırım var. Çamaşır yıkıyorum sevgili <laughs> takipçilerim. Oradan getirdiğimiz tabii kıyafetlerimiz var. Onları toparlıyorum. Temizlik, kirliydi. Ayrıca evimin işi. Şöyle iyi kötü evimi toparladım ama daha bugün hiç süpürmedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hiç süpürmedik bugün daha evi. Hiçbir işe başlamadım. Çayımı demledim. Öyle oturuyorum sevgili takipçilerim. Pardon arkadaşlar. <clears throat> Sevgili takipçilerim. Ay birden ağzıma acı bir şey geldi. Kusura bakmayın. Ben şöyle bir meyve suyumdan yudumlayayım. Acı şey geldi. Böyle sevgili takipçilerim. Geldik. 2 gün oldu. Günümüz böyle geçiyor. Şimdi biliyorsunuz Bolu'ya, Afyon'da da kar yağmıştı biz termal oteldeyken. Videosunu çekmiştim. Arkadaşlar Bolu'da da kar yağıyor 2 gündür. Şöyle göstereyim. Bugün ayın 10'u herhalde. Bugün 10 Mart. 10 Mart olması lazım. Tabii evvelsi gün 8 Mart Kadınlar Günü'ydü. Ha bu arada Kadınlar Gününüzü de kutlarım sevgili takipçilerim. Beni izleyen bütün bayanların 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Dün çekemedim. Ondan önceki gün de çekemediğim için kutlayamadım. Ama bugün bir böyle evimden kısa bir video çekeyim dedim. Ve Kadınlar Gününüzü de kutlayayım diye de düşündüm. Hepsini bir arada. Böyle sevgili takipçilerim, gene böyle gezilerimiz olursa beraber gezeceğiz, gideceğiz sizlerle değişik yerlere. Dediğim gibi arkadaşlar Bolu'da da kar yağıyor. Türkiye'de her yerde kar yağıyor. İnanın ki yani Mart ayı değişik geçiyor. Mart kapıdan baktırır lafını boşuna dememiş büyüklerimiz. Gerçekten de Mart kapıdan baktırıyor, kazma kürek yaktırıyor. Bakar mısınız? Bugün Bolu -6 gösteriyor telefonumda. Soğuk yani arkadaşlar. Hava çok soğuk. Böyle sevgili takipçilerim.
Görüyorsunuz bizim evimizin önündeki çam ağacına böyle kar birikti. Güzel görüntü var. Böyle işte arkadaşlar. Geldik. Barış'ın okulu da hatta bugün tatil arkadaşlar. 2 gün valilik tatil yapmış. Çünkü bugün Bolu'da herhalde fırtına bekleniyormuş. Şu ana kadar sabah saatlerinden beri bir şey yok ama fırtına var, fırtına çıkacakmış arkadaşlar. O yüzden okullar tatil 2 gün. Perşembe, cuma, cumartesi, pazara bağladı bu 2 gün tatil. İşte böyle sevgili takipçilerim. Ben de birazdan kahvaltımı hazırlarım. Öğleden sonra da evimin işini yaparım tekrar. Bugün evimin biraz işi, bugün biraz iş yapacağım. Daha tam toparlayamadım evimi geldikten sonra. Böyle güzel kar görüntüleri var sevgili takipçilerim dışarıda. Görüyorsunuz. Bolumuza geri döndük. Gezdik gezdik geldik arkadaşlar. Bolu'ya geri döndük. Böyle sevgili takipçilerim. Yasmin Nefis Tarifler kanalıma da videolarımı atamadım. Böyle işte koşturmacadan, ama inşallah en kısa zamanda bir yemek videosu ile videosu çekeceğim arkadaşlar. Otelde çok güzel 3 çeşit zeytinyağlı yedim. Biri kabak yemeğiydi, kıymalı, ama onu yapacağım. O çok güzel oluyor arkadaşlar. Otelde yedim onu. Çok hoşuma gitti. Onu sizlere inşallah göstereceğim. Yasmin Nefis Tarifler kanalımda onu yapacağım arkadaşlar. Böyle sevgili takipçilerim. Bir tane patates, fırında patates ama çok harika yapmışlar. Onu da yapacağım. 2. Bir de karnabahar yedik. Zeytinyağlı yapmışlar. Tatlılı, böyle acılı, ekşili falan, yani çok güzel bir zeytinyağlı yapmışlar. Onu da yapacağım. İnşallah kanalımda yapacağım bunları. Otelde tabii değişik bir şeyleri ben özellikle orada tadıp yemek istiyorum ki yani bana da fikir olsun diye kanalımda yapmak istiyorum. Maksadım yani oradaki lezzetlere bakmak arkadaşlar. Çok da yani her şeyden azar azar yiyip tadına bakmayı düşündüm otelde ama gene de o kadar çok koyuyorlar ki otelde. Yani her şey o kadar boldu ki. Yani çok güzeldi yemekleri. Gerçekten güzeldi. Güzel yapmışlar yemekleri. Biz çok memnun kaldık bu otelden. Sizler de giderseniz sevinirim sevgili takipçilerim. Çünkü Afyon'da çok otel var ama biz bu oteli çok beğendik. Ben inşallah önümüzdeki senelerde de termal suyuna girmek istersem, uzağa gitmek istersem bu oteli tercih edeceğim. Böyle sevgili takipçilerim.
Evimizdeyiz artık. Ben de işime gücüme bakarım yavaş yavaş. Yasmin Nefis Tarifler kanalıma dediğim gibi en kısa zamanda bir yemek videosu çekip atmayı düşünüyorum. Bayağıdır kanalıma yemek videosu atamadım. Takipçilerim de bekliyorlardır tabii ki benim yemek videosu atmamı. Böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar sevgili takipçilerim. Size bir merhaba demek, geçmiş Kadınlar Gününüzü kutlamak ve Bolu'ya evime geldiğimi söylemek için böyle bir video çektim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni gezi videolarımızla beraber olacağız. Yasmin Nefis Tarifler'de de yeni yemek videolarımızla beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.